Gençler, eğer C S iki laglıysa, vurduğunuz mermiler gitmiyor veya kaçırdığınız mermiler rakibi vuruyorsa paylaşacağım kodlar size yardımcı olacaktır. Fakat bu kodlar hakkında çok fazla bilgi kirliliği var. Kodların çalışma mantığı, eyvah arada kaldık. Bizlerin ana sunucuya olan uzaklığı ve internet hızımıza göre işliyor. Pek çok kişinin bu kodları kopyalayıp olduğu gibi paylaştığını fark ettim. O yüzden bilgi kirliliğinden uzak durmak adına kodları üstte paylaştığım gibi kullanmanız kesinlikle işinize yarayacaktır. Eğer kodları önceden kullandıysanız zarardan çok yarar etmesini sağlayabilirsiniz kodları benim gösterdiğim şekilde değiştirerek. Of. <laughs> Kodlarla ilk defa karşılaşıyorsanız da denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. F P S artırma hakkında da bir video çekmeyi planlıyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.